Herkesin aklındaki o büyük soruyu cevaplamak için buradayız. Piramitlerin içindeki o gizemli, bilinmeyen oda gerçekten açıldı mı? Binlerce yıldır kumların altında saklanan sırlar nihayet gün yüzüne mi çıkıyor? Bu videoda sizi Gize Platosu'nun kalbine, Büyük Piramit'in derinliklerine götüreceğiz ve son keşiflerin ardındaki gerçeği birlikte aralayacağız. Hazırsanız tarihin en büyük gizemlerinden birine doğru yolculuğumuz başlıyor. Her şey bilim insanlarının piramitleri kozmik ışınlarla taramasıyla başladı. Müon tomografisi adı verilen bu ileri teknoloji, devasa taş blokların arkasını görmemizi sağlayan bir nevi X-ray cihazı gibi çalışıyor. Amaçları, piramitlerin nasıl inşa edildiğine dair ipuçları bulmaktı. Ancak buldukları şey tüm beklentilerin çok ötesindeydi. Büyük galerinin hemen üzerinde devasa, daha önce hiç bilinmeyen bir boşluk tespit ettiler. Bilim dünyası bu haberi yüzyılın keşfi olarak adlandırdı. Bu devasa boşluğun keşfi dünya çapında büyük bir heyecan yarattı. Komplo teorileri havada uçuştu. Kayıp bir firavunun mezarı mıydı? Uzaylılarla ilgili bir teknoloji mi saklıyordu? Yoksa Atlantis'ten kalan gizli bir kütüphane miydi? Herkesin aklında tek bir soru vardı. İçinde ne var? Bu boşluğa Scan Pyramids Büyük Boşluğu adı verildi ve araştırmacılar piramidin yapısına zarar vermeden içeriye nasıl bakacaklarını planlamaya başladılar. Yıllarca süren titiz bir çalışmanın ardından nihayet o an geldi. Peki odayı nasıl açtılar? Aslında açmak kelimesi tam olarak doğru değil. Piramidin binlerce tonluk taşlarını yerinden oynatmak imkansızdı. Bunun yerine Japon ve Fransız bilim insanlarından oluşan ekip inanılmaz derecede hassas bir operasyon yürüttü. Taşların arasındaki minicik bir boşluktan yılan gibi kıvrılabilen endoskopik bir kamera içeri gönderildi. Bu, milimetrik hesaplamalar ve büyük bir sabır gerektiren bir görevdi. Tüm dünya nefesini tutmuş, kameranın göndereceği ilk görüntüleri bekliyordu. Kamera yavaşça karanlık koridorda ilerlerken ekrandaki ilk görüntüler herkesi şaşırttı. Oda tamamen boştu. Evet, yanlış duymadınız. İçeride ne bir lahit, ne bir hazine, ne de gizemli hiyeroglifler vardı. Sadece kaba yontulmuş taş duvarlar ve binlerce yıllık bir sessizlik. Bu durum ilk başta büyük bir hayal kırıklığı gibi görünebilir. Yıllarca süren bekleyişin ve onca teorinin ardından sadece boş bir oda mı bulmuştuk? Ama bilim insanları için bu boşluk bile inanılmaz derecede değerli bilgiler içeriyordu. Bu boş odanın asıl amacı neydi? İşte burada Mısır bilimciler devreye giriyor. En güçlü teoriye göre bu oda aslında mimari bir amaca hizmet ediyordu.
Hemen altında bulunan büyük galerinin üzerindeki devasa ağırlığı dağıtmak ve yapının çökmesini engellemek için tasarlanmış bir gerilim azaltma odası olabilirdi. Yani bu boşluk piramidin binlerce yıldır ayakta kalmasını sağlayan mühendislik dehasının bir parçasıydı. Antik Mısırlı mühendislerin yapının statiğini ne kadar ince hesapladıklarının canlı bir kanıtıydı. Bir başka ilginç teori ise bu boşluğun inşaat sırasında kullanılan bir tür iç rampa veya koridor olabileceği yönünde. İşçiler piramidin devasa taş bloklarını yukarı taşımak için bu iç sistemi kullanmış ve inşaat bittikten sonra burayı kapatmış olabilirlerdi. Bu teori piramitlerin nasıl inşa edildiğine dair on yıllardır süren tartışmalara yepyeni bir boyut getiriyor. Yani keşfedilen şey bir hazine odası olmasa da inşaatın sırlarını barındıran bir yapım kılavuzu olabilir. Bu keşfin en önemli sonucu piramitlerin içinde hala keşfedilmemiş bölgeler olabileceğini kanıtlamasıdır. Büyük Piramit bize sırlarının tamamını henüz vermedi. Bu boş oda gelecekteki araştırmalar için yeni bir kapı araladı. Belki de bu odadan başka gizli geçitler veya odalar açılıyordur. Teknoloji geliştikçe piramitlerin derinliklerinde daha ne gibi sürprizlerin bizi beklediğini kim bilebilir? Bu keşif son değil, aslında yeni bir başlangıç. Peki tüm bu bilgiler bize ne anlatıyor? Bize Büyük Piramit'in sadece bir mezar değil, aynı zamanda yaşayan, nefes alan ve sırlarını yavaş yavaş açığa vuran dev bir yapı olduğunu gösteriyor. Firavun Kufu'nun anıtı 400-500 yıl sonra bile modern bilime meydan okumaya devam ediyor. Her yeni keşif hayranlığımızı daha da artırıyor ve antik dünyanın mühendislik harikalarına olan saygımızı pekiştiriyor. Sonuç olarak piramidin içindeki bilinmeyen oda açıldı ama içinde altın ya da mücevherler bulmadık. Bunun yerine çok daha değerli bir şey bulduk: bilgi. Antik Mısır medeniyetinin dehasını, planlamasını ve vizyonunu daha iyi anlamamızı sağlayan paha biçilmez bir bilgi. Bu gizemli yolculukta bize katıldığınız için teşekkür ederiz. Tarihin ve bilimin iç içe geçtiği bu tür maceraları seviyorsanız, kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Yeni keşiflerde tekrar buluşmak üzere, hoşça kalın.